Ya bu ülkede herkes kendine Fenerbahçe'ye rakip görüyor. Zaten biz en büyük Fenerbahçe diyoruz. Bunu herkes kabul ediyor demek ki bu durum. Çünkü sen Alanya ile oynuyorsun, Fenerbahçe'ye saldırıyorsun maçtan sonra. Fenerbahçe'ye vurmak sizi koltuğunuzu sağlamlaştırır birkaç hafta ama ancak Galatasaray gibi sonradan başarılı olursanız o koltuk hep altınızda kalır. Yoksa gider o koltuk altınızda.
Bir hemen söyleyeyim. Bizim kayrılan kulüp dediğimiz Adana Demirspor değil. Orada açık apaçık ortada. En fazla birinci sırada zaten Fenerbahçe var.
Büyük takımların çıkarları uğruna da bizleri maalesef yeri geldiğinde kullanabilecekleri takım hüviyetine sokmalarına da kalben kaldıramıyorum. En başta e, Okan Hoca'yı, ekibini Galatasaray Kulübü'nde tebrik ediyorum. Maçı yöneten Cihan Hoca'yı da hakem triyosunda ben tebrik ediyorum.
Ama hakem bizim oyuncularımıza direkt sarı kart çıkardı ve bizi öldürdüler, takımı öldürdüler. Fenerbahçe'nin böyle yardımlara ihtiyacı yok.
Normal olmadığı kesin. Şimdi normal bir durum olsa bunun her maç ya da her rakibe karşı ya da her hatalı maçtan sonra konuşulması gerekiyor. Ama geldiğimiz noktada anormal olan şu var. Hep Fenerbahçe maçları sonrası bir hezeyan var. Daha komik. Erden Timur nerede konuşuyor? Alanya maçı bitiyor. Ama ne var maçta? Galatasaray iki sıfır galip. Kırmızı kart var. Haksız. E ne oluyor yani? iki sıfır galipsin. on kişi kalmışsın. E ben altı Kasım'da iki sıfır, on kişi kaldım, altı sıfır yendim seni yani. Bir sebep değil. Hay verdiği bir tane bütün konuşulan bir tane kırmızı kart. Hatalı. Ha Alanya lehine aleyhine hatalar var mı? Var. Olabilir yani. Ama ligi bitirtmeyizler mi bitirtmeyizler. Zaten sonra dedi ki ben yanlış konuşmuşum. Gerek yok. Çünkü niye işler düzeldi. Haftalar geçti, aylar geçti hatta. Bir Ümraniye maçından sonra Recep Uçar çıktı. Bir garip bir hezeyanda bulundu. Yani ne olmuşsa yani maçtan sonra bakıyoruz hakem kararlarının hepsi doğru. Bizi harcadılar dedi. Ha, sanarsın Ümraniye çok iyi gidiyor, uçuyor ligde. O maçta harcıyorlar Ümraniye'ye. Derler ki hoca sen niye ligin dibindesin o zaman, seni bu maçta harcadılar olabilir. Hadi bir maç harcadı seni. Ki maçtan sonra bir daha söylüyorum, pozisyonlara bakılıyor, hiç harcama harcama yok. Aynı Recep Uçar. Bir iki hafta sonra Galatasaray deplasmanına gidiyor. Harcanıyor. Yani son dakika bir tartışmalı penaltı. Gri pozisyon var. Yani kimilerine göre penaltı, kimilerine göre değil. Hiçbir şey demiyor. Hakemi çok beğendim diyor. Böyle hakemler çoğalsın diyor. Enteresan. Bunlar yerliler. Bu hafta gidiyoruz bir yabancı hoca. Konyaspor hocası. O, olabilir mi böyle bir tesadüf? Ya herkes mi Fenerbahçe üzerinden prim yapmaya çalışıyor kendine? Ya da herkes mi Fenerbahçe üzerinden koltuğu sağlam almaya çalışıyor? Şimdi Galatasaray Erden Timur'a dönelim. O haftalar sallanmaya başlamıştı. Okan Buruk sallanıyordu. Galatasaray yönetimine tepkiler vardı. Icardi oynamıyordu. O bu vardı yani. Galatasaray çok rahat. Hatta Okan Buruk'un son kredileri deniyordu falan. Hatırlayalım dönemi. Fenerbahçe üzerinden bir operasyon, koltuklar sağlam alındı. Taraftara sempatik gözüküldü ve ha işler de yoluna girdi. Unutuldu. Ümraniye geldin geldin belki Recep Hoca'nın gönderilmesi vesairesi gündemdeydi. O takım içinde bir sabotaj aldığı söyleniyordu o zaman. Yabancı oyuncuların Recep Uçar'ı istemediği dönerek. Tak yine koltuğu sağlam ama bizi harcadılar bugün. Hiç kendinin yani ligin oraya gelenini falan konuşmadan harcadılar. Peki şunu mu istiyordu mesela Recep Uçar? Fenerbahçe'yi harcasınlar. Yani Fenerbahçe'nin var olmasın. Fenerbahçe'nin hak ettiği golü verilmesin offside diye. Fenerbahçe'nin e, Valencia'nın iki metre geriden çıktığı offside kaldırılsın. Yani Recep Uçar şunu diyor yani, bizi değil Fenerbahçe'yi harcayın diyor. Enteresan. Bu haftaya geliyoruz. Buraları hiç bilmeyen, buralara daha işte geleli bir iki ay oldu herhalde. Bir arkadaş, bir hoca diyor ki bizi öldürdüler. Ya ne yaptılar sana?
Senin Diouf sürekli gidiyor hakeme. Yani Diouf şöyle bir kafada çıkmış. Ya ben senin sabah kadar hakeme bağırırım, çağırırım. Hakem beni atamaz. E attı. Sonra ne oldu maçta? Maçı izleyenler. E, hoca inşallah. Ben bu arada hep diyorum ya şu bir yirmi dört saat geçsin. Hoca şu maçın tekrarını bir izlesin analiz yapmak için. Sonra hakemin yaptıkları ne olacak? Verilmeyen kartlar, verilmeyen penaltılar. Şöyle bir laf duymuştum. Tam doğru değil cümle ama aşağı yukarı böyle. Bir ülkede en büyük kimdir diye bir yazı. Bir ülkede en büyük de şunu yazmış. Ya da bunu Mehmet Demirkol da bir programda söylemiş olabilir. Bir büyük ülkedeki en büyük herkesin kendine rakip olarak gördüğüdür. Ya bu ülkede herkes kendine Fenerbahçe'ye rakip görüyor. Zaten biz en büyük Fenerbahçe diyoruz. Bunu herkes kabul ediyor demek ki bu durum. Çünkü niye Fenerbahçe'ye vurursam ya da Fenerbahçe'yi kendime kalkan yaparsam o maçta yapılanları Fenerbahçe şimdi sen Alanya'yla oynuyorsun, Fenerbahçe'ye saldırıyorsun maçtan sonra. Biz bu düzeni her masada izledin. Yok ekran gö- görüntüleri vereceğiz dedin. Bu hafta adam bir de tam çevirmiyor tercüman. Belli tercüman da uyanık herhalde oranın eskisi. Öldürdüler ya, ya öldürmek hele bir de böyle bir hassas gündemde. Yani deprem olmuş, canlarımız gitmiş. Yani öldürdüler bizi demek çok ayıp. Ha ben olsam mesela bir Konyaspor yöneticisi zaten çok da kötü gidiyor. Yarın gönderirim hocalarını. Çünkü diyemezsin bu kadar hassas bir gündemde öldürdüler bizi. Ya bizi hakem maçı kötü yönetti diyebilirsin. Hakem eyyam yaptı ya maçta kırmızı karttan sonra. Bütün maç. Ya ilk kırmızı kart ilk itiraza niye gösterdi demiş galiba. Ya baba sen nedenini biliyor musun oyuncunun? Belki oyuncu gitti hakeme bir küfür değildir. Küfür olsa kırmızı da bir sinkaflı laf etti ya. O da sarı gösterdi. Sonuçta FIFA kartlı İngilizce bilen bir hakem. Onun için biraz elleri vicdana koyalım. Ya çünkü Fenerbahçe'ye vurmak sizi koltuğunuzu sağlamlaştırır birkaç hafta ama ancak Galatasaray gibi sonradan başarılı olursanız o koltuk hep altınızda kalır. Yoksa gider o koltuk altınızda.